Sevgili çocuklar, okulunuzu özlediğinizi biliyoruz. Biz de sizleri çok özledik. Ancak bu pandemik bir salgın biliyorsunuz. O nedenle biraz sabredeceksiniz. Evden çıkmayacaksınız sağlığınız için. Bu zaten sosyal bir sorumluluk. Lütfen evden çıkmayın, evde kalın. Ayrıca bizim sitelerimiz, yani Bakanlığın ve Sağlık Bakanlığı'nın sitesi dışındaki haberlere asla itibar göstermeyiniz, inanmayınız. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz.
Koronavirüsle mücadelede en önemli şey güçlü bir bağışıklık sistemi. Bu yüzden iyi beslenin.
Ellerimizi en az 20 saniye su ve sabunla ovarak dirseklerimize kadar yıkamalıyız.
Ellerinizi yıkamadan ellerinizle ağzınıza, gözünüze ve de yüzünüze asla dokunmayınız.
Ellerimizi giydiğimiz eldivenlerimizi lütfen çöp konteynerlerinin kenarlarına atmayalım. Çıkarırken de lütfen kurallara uyalım. Eldivene hiç dokunmadan çıkarıyoruz. Çöp poşetinin içerisine bırakıyoruz ve iyice ağzını kapatıp çöp kovamıza atıyoruz. Sağlıklı kalın, evde kalın.
Hiçbir virüs senden güçlü değildir. Sevdiklerin için evde kal.
Evde kaldığımız bu dönemde sağlıklı bir ortam için evimizi sık sık havalandıralım.
Evde kaldığımız bu dönemde lütfen uykumuza dikkat edelim.
Dışarıdan eve geldiğinizde mümkün olabildiğince hiçbir şeye dokunmayın.
Evde kal Türkiye!
Dışarıdan geldiğimizde ayakkabılarımızı evin dışında çıkaralım. Evin içinde kullandığımız terlikleri dezenfekte edelim. Kalabalığa karışmışsak mont ve paltolarımızı balkonda en az 12 saat havalandıralım. Unutmayalım, aldığımız her tedbir onlarca hayat kurtaracaktır.
Sosyal mesafemizi koruyalım.
Çamaşırlarınızı en az 60 derece sıcaklıkta yıkayın. Sağlıkla kalın, evde kalın.
Evcil hayvanınızı dışarı çıkarmak zorundaysanız, eve döndüğünüzde minik dostlarımızın patilerini kolonyalı mendille silerek temizlendiğinden emin olunuz.
1 litre suyun içine 20 mililitre çamaşır suyu eklemeniz ev temizliğiniz için yeterli olacaktır.
Hapşırırken elinize değil, kolunuza, dirseğinizin iç kısmına hapşırın. Hapşı!
Dışarıyla olan teması keselim. Yalnızca evimizin içindekilerle, çekirdek ailemizle birlikte kalalım. Sağlıklı kalalım, evde kalalım.
Evde kal Türkiye.
Bizler de Atatürk Ortaokulu olarak sağlığımız için, geleceğimiz için ve çocuklarımız için evde kal diyoruz.
Evinde kal, sakın çıkma. Ne olur bir süre dikkat et kendine. Evinde kal.
Güneşli günler görmek istiyorsak evde kal Türkiye.